Benim Tanrı'yla pek aram yok biliyorsunuz. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Tanrı'yla hasbihal. Neden bana öfkelenip kızarsın? Bunca derdin sorumlusu ben miyim? Kalem alıp günahımı yazarsın, günahı sevabı yazan ben miyim? Arsızlar, yobazlar senin eserin, şeytanla Azrail senin neferin. Sen tanrısın, var mı senin amirin? Hey dedin de seni tutan ben miyim? Yarattıysan eğer bunca insanı, gelmiş geçmiş nice nice sultanı, dökülürken onca yoksulun kanı, susarak seyreden söyle ben miyim? İş zengin olunca neden susarsın? Yoksullara nefretini kusarsın. Sen akıl verirsin, akıl almazsın. Hırsızları başak yapan ben miyim? İşim olmaz cami ile havrayla. Ben ozanım, hiç dolaşmam tafrayla. Zenginlere eğilirsin hayhayla. Veren elin üstün kılan ben miyim? Kafayı çekince haram yazarsın. Fuarda olunca başa kakarsın. İçkimize haram deyip kızarsın. Cennete şarabı koyan ben miyim? Arada içerim bir düble rakı, varsıl viski çeker, giyer frakı. Yoksul ayran içer, bilirsin ne ki, kalantora torpil geçen ben miyim? Kazançta kıvançta devlet zenginin, savaşta tasada fakir enginin. Soruyorum şimdi Tanrı hanginin? Tartın arzalıysa bozan ben miyim? Bir peygamber neden yetmedi sana? Diğer üç tanesi neye bahane? Egemen olsaydı biri cihana,